Yepyeni bir Antiroyal videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Şu anlık sadece etkinlikte kullanılıyor ama sonunda Kahraman Dev oyuna geldi ve Kahraman Mini Pekka ile aynı destede kullanacağız. Onun dışında destemiz kilitli olduğu için kart değiştirme hakkımız yok. Oyunun verdiği desteği kullanmak zorundayız. Artık hazırsanız ilk maçımıza geçelim. Yalnız oyun zorla bu desteği bize verdiğine göre karşı taraftaki adam da aynı desteği kullanacak. Bir nevi ayna mücadelesi oynuyormuşuz gibi olacak diye tahmin ediyorum. Elemana bol şans dedim. Ben doğrudan şu devi kullanmak istiyorum. Bu arada ilk defa kullanıyorum bu kartı. Videoya geçmeden önce hiç bu etkinliği falan denemedim. Soldan sadece minyonlarla savunma yapabiliriz. Sağdan okçuları da bırakabiliriz adamın atacağı minyonlara karşı. Doğrudan okları elimden çıkartmak istemiyordum ama. Tamam, şöyle bir bekleyelim. Hemen bir okçular. Özelliği devin basalım. Şu mini Pekka diğer tarafa bir siktirsin gitsin. Hem minyonlar da orada bir şeyler yapar. Okçular yardımıyla da güzel kestik. Okları atarsak ondan sonra bize şeyi kitleyecek bu ibne. Minyonları kitleyecek. O yüzden dikkatli olmak lazım. Şu anlık mini Pekka'yı elimden çıkartmak istemiyorum. Şövalye falan atalım. Evrimler dönsün. Bir yandan silahşörümüz orada sağlam iş yapacak. Yalnız şu kahraman mini Pekka'yı çok çabuk kullanmak istiyorum ama işe yarayacağı bir pozisyon yok. En azından dev attığı zaman falan mini Pekka'yı bassak sanki daha mantıklı olur. Minyon gelir mi bilmiyorum. Emin olamadığım için okları atmadım. İyi ki de atmamışım. 3 iksir zarar edecektik. Bu arada normalde bu kahramanlar böyle değildi arkadaşlar. Hepsi birazcık nerf yemiş daha oyuna eklenmeden. Normalde devin özelliği 2 iksir değildi mesela. 1 iksirdi. İşte kahraman mini Pekka kendi canının %50'sini yeniliyordu. Yarı yarıya bir yenileme yapıyordu. Artık sadece %40'ını yeniliyor. Okları atalım. Ondan sonra bir minyonlar. Devam. Şöyle hemen bir mini Pekka atsak peki. Tamam. Yani. Dur bakayım. Mini Pekka'nın özelliğini basalım ya. Biraz canını depolasın orada en azından. De bizim minyonlar bu adam minyonları niye öldüremiyor abi? İkisi de 11 level değil mi? İkinciyi de vursam bari minyonları kilitlerdik. Yapacak bir şey yok. Evrimli silahşörü falan erken çevirsek adamın en azından kahraman mini Pekka'sını daha hızlı kesebiliriz atak yapacağı zaman. Şimdi 2x'e girmeden ben evrimleri hızlıca çevirmek istiyorum. Silahşörü de gerekirse kullanacağım. Şu anlık bir pozisyonu yok. Okçuları en arkadan ikiye bölelim. İki taraflı bir atak yapmasın. Şimdi silahşörü bırakalım. Yani atalım ya okları. Atalım. Alev topumuz falan da var ya. Devam. Adam oklar artı alev topu falan yapabilir diye minyonları bir tık önden attım ki silahşörle birlikte atacaksa bile en azından hasar yemeyelim. Evrimli şövalye burada yürüyeceği için en azından minyonlardan daha az hasar yiyecek. Aslında artık mini Pekka gelebilir biliyor musunuz? Ama gelir mi acaba? Yok ya, onun yerine aklımda daha mantıklı bir şey var. Şöyle yapalım, zaten mini Pekka gelse bile devin özelliği var arkadaşlar. Okçuları öldürdük. Tamam. Güzel. Mini Pekka'yı atacaksın mı? Attı mini Pekka'yı. Mini Pekka'yı savuralım. Bir an şövalyeye vuracak zannettim. İyi. Yani ilk hasarımızı verdik. Soldan bir minyonlar bıraksak. Elemanın silahşörünün özelliği hala var. Uzaktan bir kart atsak vurmaya devam edecek. O yüzden şöyle ilk önce bir şey atalım. Mini Pekka. Sonra okçular. Özellik basarsa diye okçular da attım. Devin özelliğini niçin basmadı bilmiyorum. Şöyle bir oklar bırakalım.
Orada mini Pekka'nın özelliğini biraz dolduralım. Güzel. 14 level mini Pekka. Hadi git artık be. Hiçbir beklentim yok aslında ama. Aa, vurdu kuleye. Bir tane daha. Olsun olsun. Yani çok güzel bir üstünlük sağladık artık. Hemen bir silahşör bırakalım. Mecburen kuleye yakın bırakacağım. Çünkü adamın silahşörü var köprüde. Yani alev topu ihtimalini elbette düşünüyoruz ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir dev atalım. Şimdi okları bir tık bekleyelim. Mini Pekka gelsin. Özellik basalım. Tamam. Çok güzel bir oklar. İyi oyundu diyelim. Buradan yani savunmasını tabii yapıyor adam ama yapsa bile biz güzel hasar vereceğiz. Silahşörümüz yaşamaya devam ediyor. Minyonlarla desteklesek oklar atacak. O yüzden bekleyelim. Şu an kahraman mini Pekka'm elimde. Sağ tarafın 1453 canı kalmış bu arada. Bu bir işaret olabilir. Arkadan bir silahşör bırakalım. Adam artık panik yapıp köprüden dev falan basabilir. O yüzden dikkatli olalım. Şöyle bir şövalye. Biliyordum böyle olacağını. İlk önce bir minyonlar, sonra bir mini Pekka. Tamam. Okçular önde. Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok bu arada. Kahraman mini Pekka'nın özelliğini çok düşündüm de basayım ya. Silahşör gelebilir diye bir silahşör bıraktım. Gelmesini beklerdim. Mini Pekka ikinciyi de vur, şövalye yürüsün. Oh, çok güzel. Dev atalım abi. Tam zamanı. Kitledik ya. Artık mini Pekka atsa da pek bir işe yaramayacak zaten. Özellik basalım. Şu mini Pekka'yı gönderelim oradan. Amele sümüğü gibi nasıl sola attım. Gördünüz değil mi? Şöyle bir oklar bırakalım. Yani alev topuna gerek kalır mı? Oo, kalacak. Şöyle bir alev topu. Silahşörü öldürdüm. Hemen dev basacak. Bizim desteği hızlı çevirmemiz lazım o yüzden. Şöyle bir şövalye. Hocam çok boş şeyler deniyorsun sen ya. Minyonlar. Oklar 48 vuruyor mu? 93 vuruyormuş zaten. İyi oyundu diyelim. Gayet güzel bir maçta. Adam da iyi direndi. Bu arada bu etkinlik ilk geldiği zaman böyle değildi. Çekilişli seçenekler vardı arkadaşlar. Biz tüm kahraman kartları ard arda kullanabilecektik. İşte kahraman silahşör, kahraman şövalye falan da kullanabilecektik. Ondan sonra ne olduysa Supercell herhalde onu yanlışlıkla getirdi. Birden değiştirdiler. Böyle zorunlu bir deste oynuyoruz şu an mesela. Ayna mücadelesi olarak oynuyoruz bunu. Böyle daha kötü oldu ama en azından kahraman devi kullanıyoruz ve bayağı bir güçlü duruyor. Tamam, özelliği 2 iksir falan ama mesela karşı tarafın Pekka atmak zorunda kaldığını düşünün. Adam 7 iksir harcayacak, siz 2 iksire Pekka'yı diğer tarafa atacaksınız. Okçuları atalım. Okları atsak mı? Bekleyelim ya. Okları atacağımıza bir dev hata yapsak. Artık okları atalım. Özellik bassa bile minyonlarımız, bir şeyimiz var. Tamam, silahşörü diğer tarafa atmadı adam. O yüzden devam edelim. Minyonlar atarsak devin özelliğini basamayız. O yüzden bekleyelim. Mini Pekka gelirse bir özellik basarım. Gelecek mi? Adam zeki oynuyor bak. Az önceki pek zeki değildi. Sürekli biz dev attığımız zaman hemen mini Pekka ile karşılık veriyordu. Yalnız vuruş efekti falan her şeyi değişmiş. Şöyle bir şövalye bırakalım. Sonrasında bir minyonlar atalım. Oklar tahmini yapmaz herhalde. Yaparsa da sonrasında bir okçular atarız. Yapacak bir şey yok. Tamam. Yani hasar da bizim önümüze geçmedi ya. İyi bari. Ama okçuları tutmak için tekrar biz de okçuları kullanmak zorundayız. Şu anlık bir atak yapamayacak. Silahşörü birazdan kullanırız en azından. Evrimli silahşör dönsün. Acaba adamın silahşörüne alev topu atmak mantıklı bir karar olur mu diye düşünüyorum ama olmaz herhalde ya. Yine dev atacak herhalde bu. Şöyle bir silahşör bırakalım. Şu an benim dev atmam pek mantıklı olmaz arkadaşlar. O yüzden bekleyelim.
Mini Pekka'yı atacağım ya. Hiç hasar yemek istemiyorum. Normalde evrimli şövalye yürürken daha az hasar yediği için Mini Pekka'yı tanklamak yerine daha mantıklı bir şey yapabiliriz. Devin önüne atsak mesela evrimli şövalyeyi iyi tanklar. Gerçi şu anlık bekle. Şöyle bir oklar. Sonrasında minyonlar gelir mi köprüden? Gelmezse dev atayım mı acaba? Yok ya, dev atsak da yetişmeyecek. Okçuları atalım minyonlar gelirse sonradan diye. Şövalye iyi bir şekilde yürüyor. Tamam. Şövalyeme hiç vurma lan mini. Oy, mini Pekka'yı çok güzel kestik. Oraya bence bir kart şövalye falan atabilir. En azından bir alev topu atsak güzel bir hasarda üstünlük sağlarız. Bir daha vur. Çok güzel bir hasar verdik. Buradan geri dönüş olmaz artık adam için. En arkadan evrimli silahşör bırakmadı lan. Adamın evrimli silahşörü henüz dönmemiş. Biz onun silahşörünü yiyelim burada. Adamın yapacağı atağı da kestik. Şövalyeyi boşuna attı bu arada. Herhalde silahşörü koruyabileceğini zannetti ama ben artık zaten kitlemiştim ya. Şöyle bir minyonlar. Okları atarsa ondan sonra okçuları kitlerim buna. Tamam, şöyle bir dev bırakalım. Artık mini Pekka'yı kesin kullanır çünkü adam panik oldu. Artık mantıklı kararlar veremeyebilir. Şöyle bir dev bırakalım. Özelliği zamanında basalım ki onun devini değil mini Pekka'sını diğer tarafa amele sümüğü gibi gönderelim. Sonrasında okçular bıraksak. Artık zaten bir tarafı aldık. Adamın mini Pekka'sı da öne geçti. Şövalyeyle tanklamaya çalıştı ama adam en başta çok güzel oynuyordu. Ondan sonra sıçtı sıvadı. Farkında mısınız bunun? Şöyle ortadan falan bir dev basalım. Bu arada kullandığımız kahraman devin canında veya hasar vuruşunda bir fark yok diye biliyorum arkadaşlar. Sadece artık böyle bir özelliği var. Adama istemeden 3 taç çektim lan konuşurken. Bir diğer rakibi de bulduk. Legend 911 geldi karşımıza. Bol şans diyelim. Arkadan bir okçular bırakalım. Arap'tan sonra Japon bir oyuncu gelseydi çok güzel olurdu karşımıza. Araba 3 taç çektikten sonra Japon'a da 3 taç çekerdik. Eskiden bayağı çünkü o denk geliyordu. Yapıyordum öyle şeyler. Şimdilik bir minyonlar bıraktım. Bu arada biz eğer bu modda zaten maç kaybedersek bunun bir açıklaması yok arkadaşlar. Farkında mısınız? Adamla çünkü aynı desteği kullandığımız için hani ne dersek diyelim adam daha iyi oynamış oluyor mantıken. Şöyle şövalye bırakmayalım. Mini Pekka'yı bırakalım. Bir tık köprüye yakın bıraktım. Sonradan devi de görecek o. Şimdi biz bir deva... O arkaya dönüp nasıl vuruyor lan? Ben bunu bilmiyordum he. Kart önünde <laughs> kalırsa sadece vurabiliyor zannediyordum. Çok amatör bir hata. Bravo diyelim. Mini Pekka sağdan devam ediyor. Mini Pekka'nın özelliği yetişir. 13 level oluyor mu? Çok güzel. İki tarafı aldık lan aynı anda. Allah'tan adam amatör cahil çıktı, görüyor musun? Abi dev nasıl arkaya dönüp kart seçerek vuruyor ya? Ya mantıklı mı mantıksız mı bilmiyorum. Mantıklı gerçi. Hani yoksa adamlar zaten sürekli kartın arkasına bir şeyler atıp savunma yapardı da. Oklar tahmini yapacak seviyede bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ama yine de okçuları bir tık sağlı bıraktım. Garanti bir savunma yapalım. Çok gereksiz bir özellik. Bravo diyelim. Çok amatör bir oyuncu bulan. Bu arada bu karşımızdaki oyuncunun hesabı 9 yıllık. 9 yıl flaması var adamda. Ona rağmen nasıl bu kadar basit hatalar yaptı bilmiyorum. Buna 3 taç çekeceğim. Bak şimdiden haber vereyim hatta. Aynı desteği kullanırken 3 taç çekmek zordur normalde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 3 tacı çektim ama adam zaten direnmedi. Kaderine razı oldu. O yüzden çok kolay bir şekilde maçı bitirdik. Aslında var ya, şu etkinlik fotoğrafı bile oyun hatası. Mesela etkinlik fotoğrafında farkında mısınız? Kahraman silahşör var, kahraman şövalye var. Normalde etkinlikte bunların hiçbirini kullanamıyoruz. Oyun burada bile hata yapıyor. Laurent geldi karşımıza. Bu kesinlikle kız oyuncu diyecektim ama klanı görünce buna öpücük atarsam yorumlarda söversiniz. O yüzden atmayacağım. Arkadan bir silahşör bırakalım.
İsrail kralları. O zaman bir 3 taş gelir buna da değil mi? Gerçi arda arda güzel 3 taş attık da son oyuncu özellikle amatör oynuyordu. O yüzden 3 taş atmak kolay oldu. Sağdan şövalyeyi bilerek bırakıyorum. İlk kartlar evrimli kartlar. Evrim özelliği olan kartlar yani daha rahat dönsünler. Okçuları hızlıca atalım. Minyonları bekler bu. Hemen alev topu atmaz diye düşündüm ama. Tamam. Şöyle bir minyonlar. Sonra bir oklar. Merak etmeyin o mini Pekka kuleye vuramaz diyecektim de bir an vuracak gibi yaptı. Korkuttu beni ha. Ya dev bir siktir git, bir de ikinciyi vuracaktı ya. Bakalım bunu kışkırtsam benim gazıma gelecek mi? Karşılık verecek mi yani? Genelde çünkü Yahudiler biraz korkak olurlar. Böyle en başta emoji atmazlar. Kazanırlarsa maç sonu emoji atarlar. Şuradan bir silahşör bırakalım. Sonra bir şövalye. Yani okçular atalım arkadaşlar. Mini Pekka atsak devin özelliğini basacak bu. Çok gereksiz bir minyonlar bastı köprüden. Hata yaptı. Oradan zaten kuleye hasar veremeyecek. Aynı zamanda biz bir dev atağına çıksak mı? Mini Pekka ile savunma yapsa bile devin özelliği yetişir herhalde 2 iksir. Bir iksir doldu bile. At şu mini Pekka'nı, ben de özelliği basayım artık. Mini Pekka'yı arkaya attı ama yok ya, özellik basmak buradan çok mantıklı değil. Güzel bir okçu tahmini. Özellik artık basamayız buradan. Minyonları da kitlememize izin vermez. Adam herhalde orada mini Pekka'yı diğer tarafa savuracağımı düşündüğü için özellik bastı ama gerek yoktu mini Pekka'nın özelliğini basmasına. Neden bilmiyorum, aniden köprüden kahraman dev basacakmış gibi hissettim böyle mantıksız bir şekilde. Ya da arkadan bir silahşör gelir mi? Atarsa adam iki defa silahşör kullandı galiba. Evrimli olarak atacak. Okları elimizden çıkartalım ki şövalyemiz dönmüş olsun. Şu an atabilecek çünkü daha mantıklı bir kartımız yok. Şöyle bir şövalye bırakalım. Silahşör atsa da artık onu erkenden kesemeyeceğiz. Şöyle bir okçular. Alev topu. Mini Pekka'yı atalım. O da mini Pekka atabilir ama ben şuradan şunu bir tutayım özellik basmadan adam. Basacaksın mı özellik? Yok. Tamam, biz mini Pekka'mızın özelliğini basalım. Adamın mini Pekka'sına vursun bir tane rahat orada. Lan şövalye. Ay gel şuraya. Ha. Bir an korktum. Devi de döndü bunlar. Tekrar dev atabilir. O yüzden okçularla erken şey yapalım. Tutalım şu salakları. Şimdi arkadaşlar ne yapsak bilemedim. Silahşörü uzaktan basıyorum. Uzaktan hasar daha yüksek ya. Tamam. Şöyle bir oklar atalım. Okçuların ikisi de gebersin. Yalnız 3 taş dedik. Bir tacı zor alacağız lan. Hayır, herif ne kadar İsrailli olsa da olması gerektiği gibi oynuyor bu arada. Hani diyecek bir şey yok. De o hataya bak. İşte böyle hatalar yap ya. Okçular devam. Devam devam. At mini Pekka'nı da at. İşte hata dediğim böyle yapacaksın hatayı ya. Çok güzel. Tamam, minyonları da çöp etti orada. Sonra bir alev topu. Şövalye ile birlikte oturdu mu alev topu? Çok güzel. Yani hasarda bu arada gene de istediğimiz hasar veremedik. Hata yapsa bile işte oyunun şerefsizliği bu. Şimdi tekrar bir dev hata yapmamız lazım. Bu tahmin eder mi bunu bilmiyorum ama şövalye öne geçsin, devi tanklasın ya. Tamam, 10 iksir de oldu. Bir mini Pekka atalım şimdi. Devam.
Adamın devini mini Pekka atacak ya. O yüzden özelliği bekleyerek basalım. Şimdi mini Pekka'yı atacağım karşı tarafa. Bu çok iyi oldu. Okçular falan gelebilir. Hadi artık. Ha, neyse keşke özellik basaydık da. Şuradan biz bir okçular bırakalım. Tekrar dev atacak köprüden çok belli. Devam. Okçu ölmezse çok güzel. Minyonların orada dikkatini dağıttık. Şimdi tekrar sıra bizde dev atalım. Allah'tan adama fırsat vermeden sürekli basıyorum bir şeyler de. Yok ya, buradan artık yapabileceği çok bir şey kalmadı. Güzel bir alev topu oturtalım şuna. Tamam. Özellik bassak basalım ama yetişmez ya. Tamam, oklar atalım. Alev topuna döndüğümüz zaman bu iş biter. Son defa köprüden dev basar. Hemen bir minyonlarla karşılık verelim. Hatta bizim devle adamın devini ittirsek komik bir son olmaz mı? Dur bakayım, hasar vermesin hiç ya. Şöyle bizim devle adamınkini ittirelim. Ne kadar ağır kart olduğunun bir önemi yok bu arada. İttirebiliyoruz gördüğünüz gibi. Artık alev topu atalım. Adama iyi oyundu diyelim. Acaba şu an emojilerime karşılık verecek mi onu merak ediyorum. Bravo diyor. Teşekkürler diyelim o zaman. Adam bak hiç şerefsizlik yapmadı ne olursa olsun. Yalnız o eleman bize asla bravo falan demezdi de biz maç sonu toksik emojiler attık ya, vicdanımızla oynamak için orada bence bravo dedi arkadaşlar. Yoksa toksik toksik emojiler atardı. Hele ki maçı kendisi kazansaydı. Bu arada günün son maçında Japon bir oyuncu geldi. Elemana bol şans diyelim. Şimdi arkadan bir silahşörü biz de bırakalım adam bıraktığı için. Güzel bir alev topu fırsatı ama bir yandan dev hata falan yaparsa iksirimiz kalması lazım. O yüzden şu anlık bir şey atmak istemiyorum. Silahşör sağlam iş yapar. Şimdi bir alev topu atalım. Tamam. Çok güzel bir alev topu oturttum orada. Silahşörü koruyoruz. Başka iksir harcamadım bilerek aslında. Dev atağına çıkabiliriz. Bak kusursuz oynadık burayı var ya. Devam. Şövalye öne geçsin. Onun bir önemi yok. Şu an 2 iksir daha birikti. Mini Pekka'yı çevirse bile diğer tarafa atacağım. Muhtemelen minyonlar falan gelir. Oklar elimde. Tamam. Güzel güzel. Ya atabileceği herhalde daha adam akıllı kart yoktu zaten. Okları elimizde tutmamız güzel oldu burada. Soldan çok sağlam hasar verdik. Devin yalnız 11 level olmasına rağmen hasarı bayağı iyi. Bir tane daha vur. Çok güzel. Bu arada kahraman mini Pekka ile kahraman dev arasında bir fark var arkadaşlar. Kahraman devin özelliği dolduğu zaman tekrar basabiliyorsunuz ama mini Pekka'nın özelliğini sadece bir kere kullanabiliyorsunuz. O yüzden mini Pekka özelliğini kullanırken çok dikkatli olmak lazım. Maçı kazandırabilir, kaybettirebilir bir hata. Ama devde hata yapsanız bile en azından özelliği tekrardan dönmüş oluyor. Arkadan okçuları bırakalım. Şu anlık şövalyeyi tekrar kullansak mı? Kullanalım şövalyeyi. Alev topu atmaktansa minyonlar atalım diyeceğim de alev topu atar bu sefer. Minyonları bir tık solla atalım. Tamam, dev hiç vurmayacak bile kuleye. Yani bence müthiş bir savunma yaptık. Şuradan biz bir mini Pekka atalım. Mini Pekka'ya mini Pekka ile mi karşılık verir acaba minyonlarla mı? Minyonlarla verdi pezevenk. Özellik basmasak da mini Pekka bir tane vurup orayı alacak. Yalnız adam üstüme bak çok güzel oynamaya başladı. Okçuları şöyle ortalığa atalım ki diğer kulede birazdan çalışsın. Şövalye durduğu zaman zaten daha çok hasar yiyecek. Sıkıntı yok.
İyi ya, basit bir iksir maliyetiyle en azından adamın atağını da durdurmuş olduk burada. Hadi bas artık, dev falan bas. Bu arada devi devle ittirmek çok hoşuma gidiyor. Onu tekrardan yapacağım. Şöyle şövalye atalım, bunun özelliği boşa gitsin. Ondan sonra evrimli silahşörle evrimli silahşörü gebertelim. Devi sonradan yetiştirdi ama bir önemi yok. Silahşörü zaten iki vuruşta kesiyoruz çünkü. Şöyle bir minyonlar bırakalım. Erken minyonlar her zaman en beklenmedik olandır. Şimdi adam minyonlar atabilir. Tamam, atmadı, sıkıntı yok. Şöyle bir okçular bırakalım. Silahşörü bir tık koruyalım. Artık alev topunu atalım minyonlara, yoksa sıkıntı yaşarız. Tamam. Acaba dev bassak mı diyeceğim de burada basmayıp nerede basılacak ki? Arkadaşlar ben mini Pekka'yı da atacağım ya. Kahraman mini Pekka'mızı da atalım burada. Şimdi minyonlar gelmek üzeredir. Bir oklar tahmini yapalım. Onun yerine mini Pekka'yı atmayı tercih etti. Özelliği basalım, onun mini Pekka'sını daha rahat keselim. Özelliği bastık diye bizim mini Pekka durdu orada özellik basarken. Abi özellik basarken kartın zaten durup beklemesi kadar salakça bir şey yok da işte. Clash Royale yani oynadığımız oyun. Normal artık, alıştık böyle şeylere. Adama iyi oyundu diyelim. Gayet güzel bir maçtı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karşımıza anti gelmeyince, şartlar eşit olunca gayet güzel bir şekilde maçları kazandık. Adeta rakiplere aman vermedik. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.